Bugün Mobcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm biliyorsunuz biz çok güzel bir şekilde zindan kestik, yaratık kestik. Ya bayağı kaynak topladık. Böyle de görebilirsiniz. Hayvan gibi madenimiz oldu bu arada ha. Keşifli sadece.
Aynen öyle.
Bizim durumumuz iyi. Bizim durumumuz iyi canlar. Şunları bir atalım. Şu gereksizleri atalım şöyle. Hop, hepsini at, hepsini at, hepsini at. Şimdi canlar bu bölüm Ender Dragon'u kesmeye gidiyoruz. Ama önce tabii sizin yorumlarınızla yine hemen canlar seçim yapıyoruz. Hemen bir seçtik. Yusuf Axolot, Yunus Tavşan. Axolot var mı bilmiyorum.
Axolot var mıydı ya? Yoktu galiba.
Bir dakika lan, Axolot varsa sen nasıl? Aa, bir dakika. Origin set 20 LP.
Allah için oğlum.
Umarım Axolot yoktur. Bakalım. Avian, Elytrian, Axolot yok.
İyi.
Tavşan var mı? Tavşan da yoktu sanki. Sallamış arka. <laughs>
<laughs>
Bayağı sallamış bu arada. İkisi de yok. Heh, tamam bir daha. Ben golem, sen de köylü. Bakalım.
Ben niye köylü oldum, sen golem oldun ya?
<laughs> Ne bileyim ben. Bakalım Villager var mı? Bence Villager vardır bu arada. Maymun var, Blazeborn var, Elytrian var, Ender... Human, Merlin, Phantom yok.
Human işte, villager, köylü.
Golem de yok. Snow Golem var, Elder Guardian var.
Tamam, sen de snow golem ol işte.
Öyle mi yapalım?
Ya bence öyle yani. Köylü, insan.
Tamam.
Ben niye golem oldum oğlum?
Ha, o sen oldun. <laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Hareket etme. Sen human oldun. Ben de canlar golem olacağım şimdi. Tamam. Ha.
Hala golem değil miyim oğlum?
Yok. Ben golemim.
Ben golemim oğlum. Snow golem yazıyor bende.
Harbi mi? Human demedik mi oğlum? Human yok mu burada? Ha, şuradan kaydırmam lazımdı. Human. Al.
Hiçbir özelliğim yok.
Ben sudan hasar yiyorum. Sıcak biyomlarda takılamıyorum. Arkamdan iz bırakıyorum. Ve kar topu. Snowball attığın zaman bir damage vurursun. Ya yoksa ömür boyu böyle olacak bu. <laughs> Hüseyin o zaman Enderman, Ender Dragon kes. Aa ben dakika. Ben şey nasıl gideceğim? Nether'a?
Ben gideceğim.
Hüseyin Emir sen Blaze toplamaya git. Bir de Ender göz toplayabiliyorsan topla, ben de buradan toplayacağım. Ya canlar başka çaremiz yok. Bu arada ben şu devasa kılıçtan artık yapmak istiyorum. O devasa kılıcı üreteyim canlar ben. Var mı o devasa kılıçtan fazla? Vardı sanki ya. Aa yok, niye?
Galiba yoktu çünkü birini ben çaldırdım ya. Sonra onun gerisini ben tekrar ben aldım diğerinde.
Elmas ve çubuk. Şundan da lazım. Obsidyen de lazım. Üstüne bir de son bir şey ne lazım? Ha, ürettim. Güzel. Hatta üretebiliyorsa bir tane daha üreteyim. 8 tane şu madenden mi lazım? Ondan bize vardı ya. Aa bitmiş mi bu? Şu Cell Infused Steel'dan sende kaldı mı hiç?
Ney?
Mavi renk demir vardı ya böyle o bölgede topladığımız.
Attım şeye sanda. 2 tane vardı galiba.
O zaman ben üreteceğim canlar bunu. Böyle üretelim.
Ana şeyin 3'ü de bendeymiş. Kılıcın 3'ü de bendeymiş. Ondan öyleymiş.
3 tane mi var sende kılıç?
Evet toplam.
Tamam o zaman gel ver birini bana.
Ya da boş ya, ben üretirim, vazgeçtim vazgeçtim. Ürettim. Hop canlar, şimdi şunu aldım, bunu aldım. Artık cana biraz kalın oynamamız lazım. Bir tane oka ihtiyacım var. Tamam, güzel. Bunları da atalım artık. End'de şu tentacle çok işe yarar. Kulelere tırmanıp tırmanıp dururum. Şunu kıracağım. Bunun yerine canlar. Lan enchanting table'ı ne yaptım? Evde enchanting table yok. Sökmüşüm galiba.
Nasıl yok?
Vallahi sökmüşüm enchanting table'ı.
Ne kadar Ender Pearl lazım?
Hüseyin en az 16 tane.
Harika. 5 tane buldum şu an.
Arcane Good. Aa bir dakika bir dakika, üretebiliyorum. Aa kar istiyor lan. Ben kar üretiyorum zaten, bir dakika. Ben direkt Blaze'den Hüseyin sen bir 10 tane falan topla.
Blaze ne kadar lazım?
Ne yapıyorum lan ben böyle?
Lan bu cüce ne? Cüce var burada.
Ha onda ticaret yapabiliyorsun.
Adam bana oto olarak vurdu.
Ha o başka o zaman cüce.
Turuncu cüce bu.
Şimdi canlar Arcane Goo, bir de şu gözdenle, o gözden bizde vardır adım gibi eminim ya. Canlar şu gözden bizden olması lazım. Trans var, bir tane var. Harbi bir tane var. 8 tane ben Ender Pearl yaptım bu arada, gerek kalmadı.
Kaç dedin Blaze? O cüceleri öldürünce onu duymadım.
10 tane falan en az.
Okey.
Canlar yapacak bir şey yok. Aa, enchant table burada. Hemen enchant basalım. Şunları kırmam lazım yoksa enchant engelleyecek. Looting 3 süper. Direkt looting 3. Tentacle'a bir şey basabiliyor muyum? Var. Eklem bacaklar kıyamet falan yok, gerek yok. Tamam güzel. Şu an daha iyiyim ama yemeğe ihtiyacım var.
İnşallah olursun.
Hop tamam, ben artık şey aramaya gideceğim ya. Birazdan da gece olur zaten. Enderman arayacağım ben. Ben şu an örümcek adam gibi kanca atıyorum ya, çok iyi. Böyle keşif aşırı eğlenceli ya. Bunu keşke çok önceden yapsaymışız. Şuraya gidebilirim. Şurada canla değişik bir şey var aslında ama. Duruma göre bakarız. Şu creeper'ları bir avlamayı deneyelim bakalım. Aynen çok iyi canlar. Enderman'lerden burada daha güzel şeyler düşüyor olabilir. Aa bir dakika, kartopu masal vuruyor. <laughs> Kartopum 3 vuruyor oğlum.
Oha çok iyi oğlum, Ender Dragon'ı öyle kesersin.
Harbiden bu arada çok iyiymiş bu özellik. Benim Enderman bulmam lazım. Çölde yaşayamam canım. Nether'a gitsem ne olur acaba? Bir Nether'a bir el atsam mı?
Nether'a gelince sen eriyorsun oğlum. Nasıl olacak o?
İşte ben de onu düşünüyorum. Cidden eriyor muyum acaba?
Eriyorsundur bence, gelme buraya.
Bu arada fall damage yemiyorum galiba. Bakayım. Yiyormuş.
Ben zaten şu an 7 tane Ender Pearl topladım.
Aa o zaman her şey sana bağlı. Tamam, Blaze'ı toplayacaksın.
Aynen.
O zaman ben bir Nether'a gitmeyi deneyeyim. Bir ucundan bir tadına bakalım canlar Nether'ın ya. Bakalım. Altta ısınma barım var.
Isınınca ne oluyor?
Ölüyorum büyük ihtimalle.
Bence ha, canın gidiyor bence de.
Evet yavaş yavaş şu an ama şeyim yavaş yavaş artıyor. Yani bir süre bir şey toplayabilirim diye düşünüyorum. Hiç olmazsa XP toplayayım ben buradan. 30 level olmaya çalışayım. Çünkü diğer kılıcım da level atlaması lazım. Hemen. Oo bunlar güzel vuruyormuş. Ne yapıyorsun lan sen? Heh. Oğlum çok zor böyle de be. 29. 30 olabilir miyim ölmeden? Şu an çok hızlı artıyor var. Hadi. Ne vuruyor lan? Çok saçma bir şey. Aa Blaze yeri buldum. Vallahi Blaze yeri buldum. Bir dakika. Hadi. Harbiden Blaze. Oo.
Allah Allah.
Vallahi Blaze. Canlar ölmemem lazım. Bir Blaze daha spawn olsa yeter bu arada şu süreçte. Hadi ölü. Bak hasar yiyeceğim lütfen artık. Burada Blaze var canlar. Hadi gel. Bana gel. Aha. O Blaze tozu düştü. 15 Blaze rodum var.
O nasıl yaptın lan onu?
Elimde looting 3 basılı kılıç, bir de oyunun normal yaratıklar daha garip enchant veriyor ya. Tamam Semir. Ender Pearl sana bakar paşam.
Tamam.
Ben canlar yapacağımı yaptım. Ben uyuyayım mı uyumasam mı? Uyumayayım, belki Enderman görür. Ender Pearl var mı bizde? Bence Ender Pearl hiç yoktur bizde bu arada. Topladığımızı hiç zannetmiyorum. E tamam, ben şey yapayım Hüseyin geçici olarak. Elimdeki Ender Pearl'lerle bulmaya çalışayım. Sen de o sırada toplamış olursun.
Kaç tane var sende?
Ana nereye gitti lan? Ha, 8 tane var.
Oğlum ben o zaman direkt sana geleyim. Bitiyor işte. Al.
Ver.
Oraya nasıl geleyim tam olarak?
Heh, ver.
Allah'ım ya. Ah.
Bakayım. Güzel, 11 tane. Canlar şuradan itibaren gidiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bir şekilde bulacağım. Ben başlıyorum aramaya. Şuradan bir gideyim. Böyle hasar yeyi ölmeyeyim de. Çok güzel hasar yiyorum çünkü şu an. Ay bir de karbiyomu dışında kalırsam benim keşfim de... Oğlum ben End'de acaba yaşayabilecek miyim?
Yaşarsın ya, öyle bir kural yok ki oğlum, ne alaka?
End zaten sıcaklığı belli değil. End Nether gibi değil. Nether'da ölüyoruz da burada ölmeyiz bence ya.
Yok yok, ölmezsin burada, hiçbir şey olmaz.
Güzel. Ben soğuk iklimde yaşamak benim işime geldi ya. Şu an soğuk iklimde takılıyorum. Bakayım buradan mı devam edeceğim? Aynen canım, buradan baya devam edeceğiz ya. Hop gel bakalım. Şimdi canım sudan geçemiyoruz. Şu tarafta mı kalıyor? Bakayım. Aa burada kalıyor. Tamam, sıcaklık daha batmadı. Tamam yaklaştım. Cana şu arada bir yerde. Hüseyin Bey gelirken şey getirsen ekmek falan.
Tamam.
Şu Enderman'i de bir öldürelim de. Kaç verecek? Bakayım. 4 tane Ender Pearl. Bir tane miselyum nasıl düştü bundan ya? Yani Enderman'den de miselyum düştüğünü ilk defa gördüm.
Nilium düşüyor. Nilium. Enderman'den Nilium.
Nilium.
Bana iki defa düşmüş.
Bakalım burası mı? Can daha devam ediyoruz ya. Hop. Şu kanca bir şey diyeyim mi? Harbiden kanca şeyde çok işe yarayacak. Çekil. Aa şeyleri benim kanca şeyle kartopuyla kırabiliriz. Oka ihtiyacımız yok. End kulelerini. Ben kancayla fırlar hemen hallederim. Tentacle'lar da güzelmiş ha. Hadi bakayım. Buradan nereye gitti o? Ha şu tarafa. Ben az önce burada değil miydim zaten?
Lan bu ne, evin içinde bütün yaratıklar spawn olmuş ya.
Ağlama oyna. Ben bu arada buldum.
Evi patlattı Creeper. Neyse.
<laughs> Canlar şu hareketi yapmam lazım yoksa öleceğim. Tamam. Tamam. Çok güzel bu arada. Altıma kıramıyorum. Bu ne lan? Aa buranın stronghold'u farklı. Sen bu arada yanıma gelsene. Ya uzak dur. Şuradan gel. Şuradan gidince varıyoruz da. Önce oha. Yemek buldum oğlum. Senin getirdiğin yemeğe gerek kalmadı. Ay oğlum hayvan gibi sandık var.
Emin misin? Hepsi çok dandik ki oğlum. Ne yapacağım ben bunları?
Ama yemek dolu hepsi işimize yarıyor. Aynen burası.
O kadar dandik ki canım sıkıldı yani bu duruma.
Canlar hemen şunu kıralım. Tertemiz. Hemen portalımızı açalım. Açtım, burayı işaretleyelim. Portal diye. Bakayım bu sağda. Aa burada bizim gittiğimiz yer, tamam. Şu kar toplarımı top.
Benim şeyim yok.
Ne?
Git blok getir.
Bakayım. Buraya ne olmuş oğlum böyle? Hop tamam. Birkaç tane Ender Pearl Enderman keselim de Ender Pearl düşer. Burada ne yapıyorduk ya? Aha geliyor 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 Hüseyin geliyor. Geliyor Hüseyin, tepeden geliyor. Aha kuleler oluştu.
Bu niye patlamıyor oğlum? Ha.
Kuleler oluşmaya başladı. Bu Ender Dragon biraz daha farklı sanki. Oo cana elime kartop almam lazım bu arada.
Oluştu mu yani şu an?
Bakayım. Geliyor hala.
Geldi.
Oldu.
Oha oğlum, rengi değişti memleketin. Bunlar daha rahat bu arada bence kırılması şu an. Aynen. Bana attı bir topu. Evet, tahmin etmiştim. Evet, Yusuf Emir o kadar ok sıkmış, bir tane tutturamamış. Tebrik ediyoruz kendisini.
Tutmadı ki oğlum.
Oğlum çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Gelmeyin. Gelmeyin. Yani gelmeyin diyoruz, geliyorlar. Ne yapayım işte. Hop hop. Hadi bakalım. Şu kuleler kaldı. Şuradaki kule kaldı.
Oğlum bu niye tutmuyor?
Pat. Vay emine tükürdü. Şurada 2-3 kule kaldı. Hadi. Hadi oğlum. Tamam. Canlar şu kuleye kendim atacağım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ölmedik, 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 ölmedik. Şöyle. Hop hop, tamam, güzel. Şu an çok bir sıkıntı Enderman bana gelmezse Ender Dragon sıkıntı yaşamayın. Tamam. Oha kafama geldi. Yani ne var bu harekette ben anlamadım ki ya. Hop tamam, onu da patlattım.
Tam oraya ışınlanmıştım ya.
Ay bana geliyor. Eğil. Ayva yedik.
Yok galiba artık.
Lan oğlum. Yürü git.
Kaldı mı?
Oha kısa yoldan geldiler.
Kalmadı galiba. Kaldı mı?
Çok emin değilim. Hadi. Çok salakça öldüm bu arada. Yani onu da takdir etmemek elde değil. Öyle artık. Bu ne? Savaş barozanı mı bu? Ne bu? Aa şurada kalmış. Tam patlattım. Şurada kalmış. Tam patlattım. Başka kalmamış olması lazım bu arada şu an. Vurdum. Çok iyi. İniyor aşağı.
Oğlum bu vallahi hasar yemiyor ya.
Aşağı iniyor aşağı.
Ana...
Ha, burada hasar yemez ya zaten Yusuf Emir. Hadi. Canı fazla sanki. Tamam güzel. Bırak aşağı insin.
Oğlum bu vallahi okla hasar yemiyor. Söveceğim ha. İçinden geçiyor lan.
Tutturamıyor olabilir misin?
Yok, imkanı yok.
Bak ben vurdum mesela. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Tamam. Birazdan aşağı iner. Yani şu an bayağı iyi gidiyorum. Geliyor. Hadi. Evet görüşürüz.
Eyvah.
Hadi. Ne oluyor oğlum?
Lan nereye gittim? Sen gelmiş.
Çok çok saçma bir şey.
Ben ona vuramıyorum ya.
No lan ne oluyor?
Ya niye sürekli ben tepki oluyorum be kardeşim ya?
Oğlum çok salakça ölüyorum çünkü. Normalde orada benim buna vurabilmem lazımdı. Vuramadım, beni aşağı itti tam tersi yönde. Hadi. Kar toplarıyla öldürsem. Bakayım. Tutturabilirsem. Tuttu tuttu. Oha vuruyorum.
Vur oğlum, vur, indir oğlum.
Hemen bir kürek alayım canlar elime. Hop tamam, hemen şuradan kar toplarını ayarlayalım. Nerede bu? Ha şurada. Dur buraya gelecek elbet bu. Aha oğlum harbiden kar topuyla öldürüyorum adamı. Nerede bu?
Aha bir kere hayatımda tuttum, bir kere tuttum yeter bana. Daha da tutmama gerek kalmadı.
Harbiden şu an full kar topuyla vuruyorum ya, çok iyi. Tamam şöyle. Yemeğim kalmamış galiba.
Dayı ben sana baktım mı? Niye bana vuruyorsun canım?
Tamam aşağı inecek. Hadi. Oo bayağı kar topuyla vurdum. Nereye gidiyor bu? Ne yapıyor şu an bu evin ortasında ya? Hadi. Hadi tuttu artık. Oğlum tut artık. Hadi. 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 Cana bak. Bir tane bile tutturamadı paşam.
Senin...
Hop. Tamam. Kar topuyla öldürdük. Çok iyi. Oo buna bayağı bir şey çıkmış. Elitra çıkmış.
Oo.
Evet. Güzel. Elitra çıkması şaşırttı bu arada. Buradan gitmiyoruz.
İlginçmiş.
Aynen şuradan gideceğiz. Bu ne?
Lan tüm XP'yi aldım be hayvan herif ya.
Ağlama oyna. Hadi. Ender Dragon kafası gelmiş. Güzel. Barut. Aa, 33 tane barutum var.
Çok iyi.
Aa, tutturamadım deliği, bir dakika. Çocuk.
Eyvah eyvah.
Enchant Golden Apple yiyeceğim. Tamam canım, şuradan yardırırsak bence okey. Şöyle. Oğlum. Ya bu kadar zor değil oraya girmek ya. Oğlum! Aşırı paslanmışım ya.
Daha alt tarafı bir tane şey yapacaksın.
Vallahi aşırı paslanmışım. Tamam. Şimdi.
Ben gelemem ki, uçamıyorum.
Daha gelmez zaten. Oo, buraya seni çağıracağım. Hadi bakalım. Gel. Bura bir değişik. Bura bir değişik. Tabii ki de buraya kadar çıkmayacağız canlar. Evet aynen bu kadar. Hop ben topuk kapıyı kapat. Oo, bu ne? Atak damage'ımı arttırıyor. Aşırı iyiymiş. Hüseyin gel, burası çok güzel. Oo, bunlar ne? Aşırı iyi oğlum. Ben memnun. Lan çekil. Ateş.
Kes.
Vallahi şu kolye çok iyi geldi. Aynen cana, bunu kullanırım. Bunu takamıyorum, bunu takamıyorum, bunu takamıyorum, bunu takamıyorum. Tamam, bunu o zaman atalım ya şöyle. Artifactleri falan gereksiz. Bunun kullanımı var mı? Ha, değişik. Tamam. Başka bir sandık daha var şurada açmadığım. Bu da güzelmiş. Maksimum canımı arttırıyormuş. Al istiyorsan tak.
Yok.
Tamam, ben buradan aşağı ineceğim de. Nasıl ineceğim? İndim, hadi görüşürüz. Hop, ben hemen yeni keşif noktaları aramaya devam. Burada minicik bir yer buldum. Bu ne lan? Ayı buldum lan. Kesin ortasında sandık vardı.
Ayıyı ne yapacaksın?
Aa vallahi sandık varmış. Hop alırım. Kendimi ne yapacağım? Kendime bakacağım. Ayna gibi kullanacağım. Devam. Şu an bir şey diyeyim. Nether değişik. Nether bir hoşuma gitti. Nether ne değildir onu göreceğiz. End pardon. Ben Nether şakası yapıyorum sabah. Yanan bir meteor. Aa, Nether'dan gelmiş. Nether'ı çağırdım kazara.
Nether'dan mı gelmiş?
Evet. Ağlayan obsidyen ve şey var. Altından var. Dur bakalım. Bir kırayım şunu. Aha sandık. Ha, aynı artifactler çıkıyor ya. Böyle farklı bir artifakt çıksa okeyim de. Creeper'ımız da yok ki. Burada Creeper olayı da havai fişek falan depolar.
Oldu paşam, başka bir şey.
Havai fişeğim yok ya. Avladığım Creeper'la da havai fişek düşmüş. O ne lan? Oğlum bunu burada ne işi var ya?
Kudurdun gibi.
Her seride olan fix gemi. Bakalım burada farklı bir şey var gibi. Allah Allah. Değişik şeyler var ama. Atalım. Atalım atalım. Şuradan devam canlar. Burada itibaren güzel şeyler çıkacak gibi hissediyorum. Çünkü çok güzel bir arazisi var. Yani tam böyle al zindan koy. Bala hadi bakayım. Burada ne var?
Wow.
Terk edilmiş gemi var.
Terk edilmiş gemiyi ne yapacaksın?
Elitra vardır belki içinde. Bakayım. Yok. Aa, buraya elitra yakışırdı bu arada ya. Bu arada o zindanı az önceden bir daha buldum canlar. Çökerim. Bunun loot'u güzeldi. Aha. Hayır onu yapma işte, onu yapma işte. Bekle lan. Benim tentacle'ım var. Ha, onu ne yapacağız? Hoppala hadi bakayım. Şuradan. Canlar umarım tek havai fişekte hallederim. Bazen istediğimiz şeyler olmuyor.
Aynen öyle. Her toprakta her çiçek yetişmiyor.
Ne yazık ki. La çekil sen de. Tamam, kapıyı kapat. Oo, alev trinketi. Aa, yüzük. Sonunda yeni bir yüzüğüm oldu. Güzel. Sonunda bir yüzüğüm oldu. Bir yüzük daha ekstra can veriyormuş bu yüzük. Hatta bunu alalım. Bu ne vardı?
Gücümü arttırıyor, geç. Bir yüzük daha. Güzel güzel. Bayağı güzel şeyler çıktı buradan ya gene. Buradan gene memnun olarak ayrılıyorum. Hemen buradan gidiyorum.
Memnun olmayarak ayrıldığın bir yer var mı?
Şu anlık yok da şuraya gitmemiz lazım, gel. Burada sana elitra buluruz işte.
Tamam git geleyim.
Bir tane havai fişeğim var. O da oraya gitmeye. Ben yavaş yavaş gidiyorum oraya. Hadi bakalım canlar, basıyorum. Harbiden tam bir taneymiş. Tam gemiye indim. Elitra mı yok? Bir tane elitra var. Oo, bu değişikmiş, bunu takabiliyoruz mu? Yok. Üzdü. Yani atak speed ve atak damage'ı arttıran bir tane kolye buldum. Bakayım ne kadar arttı? Yani elimdeki.
Arcane Spell, Hard Spell, Critic Chance geç. Tamam.
Ben buradaki sandıklara gidiyorum.
Ya Elytra buldum da ne yapacaksam Elytra'yı şu an.
Yani şu an pek ihtiyacımız yok, evet. Bana bir vurun. Ha, gene bunlardan çıktı. Bak oradan çıkacaktım ben ama. Beni bir salın. Buraya nasıl sandık atmayı becerdim bilmiyorum da. Oo, bu değişik. Ne bu? Necklace. Gene mi bu? Bakayım neymiş? Okçuluk hızımı arttırıyormuş.
Allah Allah.
Yani çok okçuluk yapmadığımızda düşünürse çok bir işime yaramayacak büyük ihtimalle. Oo, hayatımdaki en kötü Ender Pearl atmış olabilirim. Aa, ışınlamadı ama beni daha. Güzel. Daha herhangi bir saçma bir yere ışınlanmadım. Yani güzel, tamam, ben bunu eve dönüyorum ya. Ben karakterimi toplayacağım, topladım.
Dön. Ben de döneyim.
Dönelim yani, evet. Hadi bakalım. Belki önümde garip bir zindan çıkar da vazgeçerim yani. Çok da ihtimal dahilinde değil ama. Yani şu kolyeleri atacağım. Hepsi birbirinden kötü. <laughs> Haydi bakalım inelim. Eve dönüyoruz. Güzel. Bayağı bir kaynağımız oldu. Ya bundan sonra artık hangi moba dönüşsek hiçbir önemi yok. Onu da söyleyeyim. Yani ben atıyorum Enderman mi oldum? Işınlanmayı zaten bir şekilde sağlıyoruz. Tentacle'la yolculuk yapıyorum. Yavaş süzülme desem fall damage botlarımıza. Yani çok bir anlamı kalmadı canlar artık bizim dönüşmemizin. O yüzden de biz bu serinin bugün finalini veriyoruz. Zaten mini bir seri olacağını planlamıştım.
Eyvah eyvah.
Yani planladığım gibi de gitti. Bunun daha fazla gitmesinde çok bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Hayvan gibi kaynağımız var. Yani ben gerekirse şey olsam ne olacak? Senin birinci bölümde olduğun böcek olsam ne olacak? Damage yemiyorum ki. Yani zırh giyiyorum, bir şey oluyor. Hoppala hadi bakayım. Kardeşim artık ondan bir tek sende yok.
Kaç canım var benim, onu fark ettin mi?
Yok.
Bak bakayım.
Niye o kadar fazla?
Öyle kaldın. Senin can niye yenilendi lan?
Ha? Ha?
Senin can niye yenilendi?
Ha? Ha?
Senin can niye yenilendi?
Haydi görüşürüz.
Senin can niye yenilendi öyle? Hile mi yapıyorsun sen?
Yok yani chat golden apple yedim.
Oha.
Canlar ben bu bölümü burada bitiriyorum. Yeni serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.